Merhaba arkadaşlar. Bu sene birincisini düzenlediğimiz PDOK Kamp Kelebekler Vadisi son buldu. Hepimiz çok mutluyuz, çok eğlendik, çok güzel arkadaşlıklar edindik. Doyasıya eğlendik. Böylece tek tek arkadaşlarımıza yönlendirelim. Duygu ve düşünceleri anlatacaklar.
Merhaba arkadaşlar, iyi ki PDOK, iyi ki PDOK Kamp. Gerçekten bizim için çok eğlenceli bir etkinlik oldu. Ee, aynı zamanda hocalarımızla yaptığımız atölyeler de gerçekten çok verimli geçti. Tekrardan iyi ki PDOK, iyi ki P D R.
Arkadaşlar gerçekten beklediğimizden çok çok daha güzel oldu. Bu kadar samimi bir ortam olacağını düşünmüyordum. İyi ki P D R, iyi ki PDOK.
Selam. Ee, oldukça fazla şey kattı bu kamp bana. Açıkçası geldiğim için memnunum. Sizin de gelecek yıl gelmenizi tavsiye ederim. Görüşürüz.
Her şey çok güzeldi. Organize eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Eğitimlerimiz de çok güzeldi. Hocalarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki P D R, iyi ki PDOK.
Her şey çok güzeldi. Çok iyi vakit geçirdik hep beraber ve yeni insanlarla tanıştık.
Bizi bu imkanları sunan PDOK'a çok teşekkür ederiz.
Harika bir kamptı. Emeği geçen herkese teşekkürler. İyi ki P D R, iyi ki PDOK.
Her şey çok güzeldi. Kampımız, atölyelerimiz, eğlencelerimiz. İyi ki PDOK, iyi ki P D R.
Bizim için çok güzel bir kamptı. Biz bayağı iyi geçti ya. Bayağı eğlenceliydi. Bir sürü etkinlikler yaptık.
Evet, Arkadaşlıklar edindik.
güzeldi.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese teşekkürler.
Arkadaşlar çok güzel bir kamp oldu.
evet.
Ee, katılan tüm arkadaşlara ve tüm hocalarımıza çok teşekkür ederiz.
Üç gün çok hızlı geçti bayağı, hatta beklediğimden daha hızlı.
<laughs> İyi ki P D R, iyi ki PDOK. Hepinizi e, öpüyoruz, selamlıyoruz.
evet.
İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle.
Merhaba, Şakir İpek, Ordu temsilcisiyim. Kampta birlikteydik arkadaşlarımızla. Hep birlikte çok eğlenceli, çok keyifli bir kamp geçirdik. Mutluyduk, heyecanlıydık, korktuk, eğlendik. Ama en çok...
İçin çok üzgünüz.
Çok güzel, çok, çok eğlendik.
Ama çok eğlendik.
Evet.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini aldık. Evet. Biz bir, son- <laughs> bir sonraki sene görüşmek üzere. İyi ki P D R, iyi ki PDOK.